Yunus Emre Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, sen doğruysan alem doğrudur. Sen eğriysen bütün alem eğridir. Sen doğruysan bütün alem doğrudur. Mevlana Hazretleri bunu şöyle izah eder. İnsan sevinçli, neşeli olduğu zaman kainata bakar etrafındakilerine, herkesi neşeli, herkesi sevinçli görür. Herkesi sevinçli görür. Ama insanın kendisi mahzunsa, insanın kendisi üzüntülü, sıkıntılıysa, güneşli hava bile onu aydınlatmaz. Her şeyi karanlık görmeye başlar. Rutubetten nem kapmaya başlar. Ona sunulan güllerin rengini değil, belki güllerin dikenlerini görür. İnsan böyledir. Bir buhranın içine düşünce, zahmet ve keder içerisinde olunca bütün kainatı kederli görür. Aynı şekilde insan Allah'ı zikrederse kalbi bütün latifeleri, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, nefsi natıka, toprak, hava, su, ateş, 10 latifesi Allah'ı devamlı zikrederse kainata baktığı zaman bütün kainatın Allah'ı zikrettiğini görür. Kendisi neyse kainatı da öyle görür. Hace Ubeydullah Ahrar Kaddesallahu sırrahu çocukluğumda diyor, ilk mektebe başladığım günlere kadar Allah'ı hiç unuttuğumu bilmem diyor. Çocuk. Allah'ı hiç unuttuğumu bilmiyorum. Allah ona öyle bir hal vermiş. Herkesi de benim gibi Allah'la beraber zannederdim. Bir gün medreseden dönerken ayağım bir çukura takıldı. Üzerim çamurlandı. O an ayakkabımla uğraşırken Allah'ı unutur gibi oldum.
Sonra hemen karşımda 90 yaşındaki bir dedenin, yaşlı bir amcanın hayvanıyla, öküzüyle tarla sürdüğünü görünce kendi kendime dedim ki yazıklar olsun sana. 90 yaşındaki bir dede öküzüyle tarla sürerken Allah'ı unutmuyor. Sen ayağın ufacık bir çukura takıldı diye sen nasıl Allah'ı unutursun diye kendimden utanmıştım diyor. İnsan böyledir. İnsan gafilse eşyayı da kendisi gibi gafil görür.